Gelişmeler var, olumsuz gelişmeler var. Biz de ona göre hareket ediyoruz ve şey yapıyoruz, size aktarmaya çalışıyoruz. Ancak yeni gelişmeler önemli iki noktada gelişme var. Bu önemli iki nokta dediğim bir tanesi İlham Ahmet'in çağrısı. İlham Ahmet hava koridoruyla ilgili ilk defa böyle bir açıklama yapıyor. Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri bunu yapmaları gerekiyor. Zira neden? Dün Tişrin Barajı'na doğru giden sivillerin üzerine ateş edilmişti. Bu ajanslara düştü. Bu yoğunca tartışıldı. Bu aslında Türkiye'nin de yararınadır. Türkiye'de bir akıl var, Türkiye'yi felakete sürüyor. Ben onu yani öyle düşünüyorum. Bu benim şahsi düşüncem. Bu akıl akıl değil. Değil. Onu söyleyeyim. Nedeni şu. Suriye'de bu kadar toz duman, ortalık karma karışıkken kalkıp böyle bir şey yapmaları yarın öbür gün birçok kesim altında kalabilir. Bu bir gerçekliktir. Bir tarafta Türkiye'de barış yapıldığına dair açıklamalar yapılırken öbür tarafta derler ya hani bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Eğer barış varsa savaş nedir? Eğer savaş varsa barış nedir? Sormak gerekiyor. Dil savaş dili. Yani mevcut Türkiye siyasetçileri hiçbir şekilde bir barış dilini kullanmıyorlar. Bunu herkes farkındadır. Oysa eğer barışın gerçekleşebilme ihtimali ki vardır veya düşünülüyorsa en azından barış dili kullanmak gerekmez mi? Barış dilini kullanmak gerekiyor. Ancak bütün bunlar bir yana. Peki hava koridoru nedir? Bir. İkincisi, Amerika Birleşik Devletleri'nde biliyorsunuz bir düşünce kuruluşu şu anda Kürtlerle ilgili çok ciddi çağrılar yapıyor. Onu da sizinle paylaşacağım birazdan. Bu kuruluş önemli ve etkili bir kuruluş olduğuna dair düşünce kuruluşları Amerika Birleşik Devletleri'nde biliyorsunuz çok etkindirler. Onu da söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Yeni yeni gelişmeler de var. Peki İlham Ahmet'in bu düşüncesi neyi söylemek istiyor ya da bizi nereye götürmeye çalışıyor? Onu size açacağım. 1991 Körfez krizinden sonra Amerika Birleşik Devletleri Başkan Bush öncülüğünde ne olmuştu? Hava koridoru 36. paralel olarak adlandırıldıkları 36. paralel Dohuk'ta, hatta Zaho'dan Süleymaniye'ye kadar bu bölgede uçuşa yasak bölge ilan ettiler. Yani İran'ın, yani Suriye'nin, yani Irak'ın uçakları bu bölgelerde uçmadılar. Şimdi bunun bir benzerini mi talep ediyor İlham Ahmet, onu hep birlikte bakacağız. Gerekli midir? Bence bana göre gereklidir. Bu aslında gerçekten herkesin de yararınadır. Zira diyelim ki Türkiye'nin işte Bir kanadı ya da bir kesimi kafaya koymuşsa, böyle bir şeyi kalkışırsa yarın öbür gün ne olur? Yarın öbür gün Birleşmiş Milletler devreye girmek zorunda kalacak. Dünya öyle basit bir dünya değil. Dünya öyle kim ne yapıyorsa yanında kar kalır ya da hiç müdahale etmez. Hatta ve hatta bu birileri için gerekçe de olabilir. Bunu da düşünmek lazım. Onu da söyleyeyim sevgili arkadaşlar, hemen İlham Ahmet'in ne dediğine geçeceğim. Bu arada bunları böyle bir yapayım. Bu da böyle bir görevimi yapmış olayım yine de. Başka başka arkadaşlar da bunu izlesinler. Ben de hemen döneyim. Evet. Şunu şuradan da açayım. Hemen bir dakikanızı ben rica edeceğim. Tamam mıdır? Herhalde tamamdır. Bir tarafta da Kemalist basının harekete geçmesi hiç kabul edilen bir şey değil. Sabahleyin yine çıkarmış vatandaşın biri eski MHP'de ayrılan ya da kovulan her neyse Oktay Vural'ı konuşturuyor. Oktay Vural en üst perdede, herkes şu anda MHP'ye saldırıyor. Hangi herkes derken o kanadın içinde çıkan yavrular var ya, o yavruların tamamı şu anda MHP'ye saldırıyorlar. Niye saldırıyorlar? Niye Devlet Bahçeli eski tarzla konuşmamış? Niye Devlet Bahçeli işte bir çözüm sürecinden bahsediyor? Kendi aralarında felaket bir oy devşirme veya oy çalma kavgasını veriyorlar. Ki bunlar MHP'de oy peşinde olan eski MHP'nin eski yavruları. Oktay Vural gibileri, Müsevvet Dervişoğlu gibileri, yani İyi Parti, Zafer Partisi, Ümit Özdağ gibileri ve bunlar hani derler ya pire için yorgan yakma. Bir oy için ülke zerre miskal kadar onların umurunda değil. Diğer tarafta kimler var? Diğer tarafta da Kemalistlerin medya, yani en azından oraya yakın, kendini CHP ve CHP'ye yakın olduğunu iddia eden çevreler. Onlar da ne kadar uç bir insan varsa, yok şehit aileleri, yok gazi aileleri, yok bilmem Oktay Vural, yok. Çoktandır bu Oktay Vural ortada yoktu ve piyasada yoktu. Ekran başına gelen arkadaşlar şöyle bir beğeni yapsalar hemen şeye geçeceğim. İlham Ahmet ne dedi ve o düşünce kurulu neyin nesidir? Öncelikle sizi bekletmeden bunları belki ikinci defa tekrar edebilirim. İlerleyen dakikalarda zaten çok fazla uzun bir program yapmayacağım. 1988 yılında en son işte Saddam'ın yapmış olduğu Halepçe katliamı vardı. 88'de Halepçe katliamı yapıldıktan sonra 1990 senesinde kışkırtmayla birlikte Küveyt'e girdi ve Küveyt'i işgal etti. 1991 senesinin 17 Ocağı'nda Birinci Körfez Savaşı olarak Irak'a müdahale edildi Amerika'nın öncülüğünde. Bu müdahaleden sonra 36. paralel, yani Zaho'dan Süleymaniye'ye kadar Kürt bölgesinin hiçbir yerinde ne İran'a ait, Irak'a ait, Türkiye'ye ait hiçbir tane uçak uçmayacak kararı alındı. Bunun ismi 36. paralelin uçuşa yasak bölge olarak ilan edildi ve halen son yıllara kadar da öyledir. Halen de öyledir. Dikkat ederseniz hala da çok fazla oralarda uçaklar uçmuyor. Böyle bir durum var. Şey ortaya çıktı böyle bir durum. Güney Kürdistan'ı ortaya çıkarttı. Çünkü 1991'de bunlar yapıldı. 2003 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin ikinci Irak müdahalesinde de Güney Kürdistan ortaya çıkmış oldu, kavuşmuş oldu. Federal bir sistem olarak kendini yöneten bir devlet statüsünü elde etmiş oldu. Şu anda kimseyle çok fazla şeyleri yok. Çünkü orada uçaklar uçmuyor. Orada kimse gidip onları bombalamıyor. Geçen sene İran bir füze göndermişti. Göğe bir aslında Amerika bir Kürt iş adamı öldürüldü. Bunu nereye dayandırdı? Bunu İsrail'e dayandırdı. İran rahat durmuyordu. Arada bir diş biliyordu. Fakat İsrail ve Amerika, İngiltere bu yıl İran'ın da tertemiz dişlerini çektiler. Kollarını ve kanatlarını kırdılar. Git evinde otur, sağa sola adeta saldırma deyiverdiler sevgili dostlar. Şimdi açalım, ben not almıştım hemen onları. <clears throat> Biliyorsunuz Roma'da bir masa kuruluyor. Bu masada İtalya var, İngiltere var, Fransa var, Almanya var ve Amerika Birleşik Devletleri var. Türkiye davet edilmedi. Hani Türkiye orayı yönetiyordu? Demek ki sadece iç siyasete yönelik söylemlerdir. Ha, Fransa Dışişleri Bakanı'nın bir açıklaması var. Fransa Dışişleri Bakanı'nın açıklaması şöyle. Fransa Dışişleri Bakanı Barrot, Suriyeli Kürtler bu siyasi geçiş sürecinde yer almalı. Bunu onlara borçluyuz. Çünkü onlar bizim İslam devletine karşı silah bir mücadelede IŞİD'in gelişmesi, İslam devleti IŞİD'i kastediyor. IŞİD'in gelişmesinde ve oradaki cihadist terörün gelişmesinde çok büyük katkı sundular diye bir açıklama yapmış. Kim bunu yapmış? Fransa Dışişleri Bakanı. Biliyorsunuz bu ara Fransa Dışişleri Bakanı aynı zamanda Hollanda, aynı zamanda Almanya ve birçok böyle Amerika Birleşik Devletleri çokça bu gibi açıklamaları yapıyorlar sevgili arkadaşlar, değerli dostlar.
Şimdi buradaki çağrı neyin nesi? Buradaki çağrı neyin nesi? Buradaki çağrı İlham Ahmet şunu söylüyor. Fransa ve Amerika'ya çağrımdır. Niye çağrı yapıyor? Çünkü onlar 27 koalisyon devletinin yürütücüleridirler. Eğer onlar isterlerse, güç verirlerse, destek verirlerse hava koridorunu tümden kapatabilirler. Hava koridoru kapatıldığı zaman öyle gelişi güzel ikide bir Rojava'ya yönelik de saldırılar olmamış olur. İlham Ahmet Rojava Dışişleri temsilcisi, yani Dışişleri Bakanlığı statüsünü ve görevini yapıyor. Ve yakında da zaten biliyorsunuz dün Arap basını şeyi de doğruladı. Bu Mazlum Kobani ve İlham Ahmet'in ayın 20'sinde Amerika'ya gidişini bir kez daha da teyit etti. Peki İlham Ahmet niye özellikle bunun üzerine durdu ve bugün böyle bir çağrı yaptı? Dün Tişrin Barajı'na bir yürüyüş yapılmıştı barajın etrafına ve o barajın etrafında yürüyüşün de temel amacı burası bizim can damarımızdır, buraya saldırmayın. Böyle bir şey. Tam bu esnada ne oldu? Bu esnada bir saldırı oldu ve birçok insan hayatını kaybetti ve birçok insan da yaralandı. Ve sivillere yönelik yapıldı. İlham Ahmet de bunu şöyle yaptı. Artık vakti ve zamanı gelmiştir. Artık bu insanların korumaya ihtiyacı vardır. Mutlaka ve mutlaka ne olursa olsun buraya bir tedbir almak lazım. Kim alabilir? Koalisyon güçleri Amerika Birleşik Devletleri alabilir ve daha önce 36. paralelin bir benzeri de Rojava'nın şu anda ihtiyaç duyduğu ekmek kadar, su kadar, hava kadar ihtiyaç duyduğu bir gerçekliktir. Böyle bir durum var. Umarım kamuoyu bunu destekler ve bu bir yere varır. <clears throat> İtalya, Fransa, Almanya, Birleşik Krallık, Amerika Dışişleri Bakanlığı Suriye'nin geleceğiyle ilgili toplantı bugün yapılacakmış. Yani dün ve bugünü kastederek öyle düştü en son. Masada biz yokuz diye Türkiye burada hayıflanıyor. Kendi kendimize propaganda yapmaya devam ediyoruz ama bu tabii Türkiye'nin muhalif kesimi diyelim ki iktidar öyle bir şey demez ama muhalefet bunu ortaya koyuyor. Bu MIDLE diye bir düşünce kuruluşu kuruldu. Yani Madle. Bu Madle, Madle East Formu diye bir kuruluş. Ve bu kuruluş Türkiye'ye karşı Kürtleri koruyun kampanyasını başlattı. Bu gibi kuruluşlar biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nde kurulurlar. Amerika'da Orta Doğu odaklı ünlü düşünce kuruluşu Madle, Madde S Form ismi Suriye Kürtleri ile ilgili bir kampanya başlattı. Kampanyaya çağrı metninde şu görüşlere yer veriliyor.
Kürt güçleri SDG'ye tam destek sağlayın. Kalıcı bir ateşkesi kabul etmediği takdirde Türkiye'ye ve yöneticilerine savaş suçlarından sorumlu tutun. Yani bu kadar iddialı ve ciddi basına düştüğü kadarıyla. Suriye'de risk altında olan Kürtler, Hristiyanlar ve Alevileri koruyun. HTŞ yönetiminde Şam ve diğer azınlıklar ve kadın